Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereketi üzerleriniz olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Rabbim bundan aşağı düşürmesin. Allah bugünümüzü aratmasın kıymetli takipçilerim. Oy, ben oturdum aşağıya. Şimdi dinleniyorum. Öte mahallede Serpil arkadaşımın eltisi var Ayşe. Onlar ev aldılar. Oraya gideceğiz. Ev kutlamaya. Havize komşum ben, Nazlı, Serpil gelecek. Ev hediyesi götüreceğiz arkadaşlar. İşte dediğim gibi fırsat buldukça e, ya doğdularım oluyor, oralara gidiyorsun. Ya da geçmiş olsun ya ev kutlamasına birer gün işime ayarladıkça gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugün ev işi görmedim. Temizlikten geldim. İşim gel ya. Ben oranın lambalarını söndüremedim de çalıştığım yerin. Eşimi gönderdim. Şimdi eşimle köy içine kadar gideceğim. Oradan Nazlı arkadaşımla gideceğiz beraber. Oturmaya kıymetli takipçi. Sizlere dedim şöyle bir açılış yapayım. Şöyle mahallemizin oturduğum yerden. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Nazlı arkadaşımla. Nazlı arkadaşımla gezmeye gidiyoruz değil mi Nazlı?
Evet.
<laughs> Çıktık yola.
Gidiyor. Evet.
Hafize arkadaşımız yok, arkadan gelecek. Biz de Nazlı'yla ağır ağır yürüyoruz bakalım ben. Nazlı yoruldum gayet uzak oldum da.
Ben de yoruldum. Nefes nefese kaldım.
Eh, iş görmedik Nazlı böyle. Hiç iş görmedim. Ev işleri duruyor.
Ben de bir kahvaltı bulaşıklarımı yıkadım çıktım.
Seray'a gelen lahana gettim.
Az önce Şevki yıkadın yani yıkadım.
Şevkengen yıkam canım ben varkan.
Sen olmadın.
Laf evde, evde gelin varken Şevki.
Evde gelin varkan. <laughs> Şeriman o yıkama.
He. Ebeler bulaşık mı yıkar?
Hiç.
Evvela yıkadım ki var.
Aa, yıkamaz.
He. Bazen annem der, işin varsa gelen mi bulaşıklarını yıkayıverem anne, bulaşık çok mu benim derim. <laughs> Benim azıcık bulaşığım mı derim. İki günlük yıkarsın göl bulaşık yıkanır.
Hiç.
Biz günlük yıkıyoruz bulaşıklarımızı değil mi Nazlı?
Aynen.
Vallahi çıktık bakalım Nazlı'yla.
Makine koca yok.
Hadi bakalım hadi.
Yıkadı elimizde.
Bakın hele, he, ben gayet yıkma. Hadi Şerban görüşürüz. Anan selam söyle bakalım. Şerban.
Aşağıda şey size toplayacağız.
He. Şerban bakayım.
Tamam.
<laughs> Şerban çiçek dikeceğimiş.
El salla Şeriman.
Ne dikeceksin Şerban onlara?
Çek.
<laughs> Şerban vallahi güldürüyorsun beni ya. <laughs> Anan selam söyle hadi. <laughs> Nur söyle, Şerban gülüyor ya. Çiçek dikeceklermiş de saksı getirmeye gitmiş. Nazlı arkadaşım gitti. Hadi görüşürüz Şerbancığım. Hadi kuzum.
Burada Ayşe'ye ait değil mi?
He?
Burada Ayşe.
He, orada Ayşe'ninmiş.
İyi, bahçesi de var. İyi kötü falan.
Baba. He. Sonbahar yaprakları dökmüş Nazlı.
Döküldü.
Senin bahçe daha güzelmiştir.
He. Daha otlarımızı soğuk bile vurma.
Yaprakları.
Daha iyi olur o kalanmış falan.
Yeşillikler ha?
He?
He, yeşillikler.
Ceviz var bir de bak düşmüş de. Bak ya.
He. Hani ceviz?
Ayşe. Ya orada.
He, va tek tük değil mi? Suyu da maydanoz atmış bak. Gazlarına bak be.
Eski evi yeni etmiş, ne güzel görüyor musun?
He. Ayşe'nin geldik ev arkadaşlar.
Ayşe.
Gaz, mısır dolu. Ne güzel etmiş her yakaları bak. Pelidodunlar falan koymuş.
Hmm, hadi tavukları.
İlla ki böyle evler güzel oluyor. Gep geniş.
Değil mi?
He, tavukları baba burada da.
Hı.
Ayşe buyurduk. Şey oruç, dövüş horozu mu bu?
Acık.
Dövüş horozu gibi değil mi?
Vallahi iyi etmiş naylonu da.
He.
Soğuk girmesin diye.
Isıcacık iyi olmuş.
Ya bura. Ben işte yapayım.
Soğuk girme odur değil mi Ayşe?
He.
Ha?
Soğuk girme odur.
Alışmışmışındır toruna.
Ha, alıştıydık gitti.
İyi Allah kavuştursun galiba.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ey ne yapacaksın? Herkes yerinde.
Ha.
Bayağı durdu değil mi bundacık?
Durdu, on beş gün durdu.
İyi bir özlemin gitti toruna.
Gitti.
Da alıştı, alıştı mı?
Daha azıcık daha duracaktı da onun da kayınvalidesi gelecek.
He.
Gene yanında kalmaya iki ay duracakmış.
Ey galiye tavuğa dalık ya.
He, o kadar alıp geldiler.
Onun da gözü gönlü açılmıştır.
He, he.
Ya Ayşe,
Hoca, bayağı hocası da özlemiş çocuğu. Abu, aynen.
torun başka oluyor bak. Ha, böyle yaşamayınca anlatmayın olmuyor değil mi Nazlı?
Değil mi?
He, aynen.
<laughs>
Onun sevgisini yaşayacaksın. Allah seni de göstersin bak.
Amin.
Evet, bir değişik.
Hafta sonu gelirler mi diye böyle dört gözüne bekliyorsun. Gelmediler mi gözüm burada oluyor.
Öyle annem de öyle mesela her aradığında soruyordu.
Torun başka torun, aynen. Çocukları.
Öyle çocukları soruyordu. Ne diyorlar?
Ne diyorsun?
He, bir de evdekiler de küçük sizinkiler.
Hasta Sare var mı? He.
<laughs>
Onu da Ümeyra kendi hep yanında şey ettiğinden ben çapalara gittim, işe gittim. Onu daha çok arıyor.
Meyra'yı daha çok seviyor değil mi senin o?
He.
Hı hı.
O yanında.
Evdekileri de şey diyor da. Tabii onun o işesi ayrı, onun işesi ayrı.
Bak gerçekten şimdi beni soruyorlar. Benim kızlar olsun, oğlanlar olsun. İşte bir şey dedimse daha benim annem Selim'i daha çok seviyor. Bak seviyorsun. Senin Ali'yi de çok seviyorum. Bak Nazlı yarın gelecek. Bu, bu seninkini daha çok sevecek. Neden biliyor musun? İlk torunun bir başka oluyor.
İlk gözüm. Tabii.
Tabii canım.
Bak Selim'i var ya kızıyorlar yüz.
Ne diyorum ben, hepsinin ayrı ayrı işesi.
Selim'e diyorlar ki yüz verme diyorlar. Çok yüz veriyorum diyorlar. Vermiyorum bak vermiyorum. Biri de bir şey dediği zaman şuramdan gözümün yaşları hissettirmemeye çalışıyorum. Anam ağla hemen diyorlar. Kalkıyorsun gidiyorsun elimi yüzümü yıkayın. Sofrada oturuyorsun ne ya. Epey bir gelme ne yapıyorsun dışarıda diyorlar. Geliyorum domates diliyorsun geliyorsun <laughs> diyorsun. Çünkü ağladığım belli olmasın diye. Bu da hemen yavrum bir şey oldu benim gözüm bakar.
Ne gari ne edeceksin ya.
Allah ömürlerini versin.
Ha.
Amin amin.
Allah'ım acılarını göstermesin.
Hepsinin ayrı ayrı. Biz bazen annemle eğleniyorsa onu daha çok seviyorum, bunu daha çok seviyorum diyor.
He.
O da sizin de olsun da diyor, bir görün bakalım diyor.
Bak
Kimi çok seviyor.
<laughs> Bazen kızdırıyoruz, eğleniyoruz.
Seda Seda derdi ki anamın derdi Halil var, Halil var. Halil'i daha çok seviyor derdi. Sevim derdi anam Halil'i daha çok seviyor derdi. Bak vallahi değil.
Dedim Seda'ya. Hiçbir şey demeyeceksin. Seda Allah sana kız da versin, oğlan da versin.
<laughs> Değil mi?
Soracaksın sana hangisini seviyorsun diye. Şimdi soruyorsun Ali'ye diyorsun seviyorsun, Selim'e mi diyorsun? Ne bileyim Selim değil kim değilse Ali de çok küçük diye kıyamıyorsun. E dedim ayıramazsın işte.
E, hiç değil mi? Ayrılmıyor.
Ayrılmıyor. Evlat ne kadar şey dersi yapsın sen evlat ayrımcılığı yapamam. Diyor soruyorlar ya.
Ha. Bazen eğleniyoruz canım, kızdırıyoruz. Onu seviyorum, bunu seviyorum.
Evlatların hangisini seviyorsun diye soruyorlar ya geçen televizyonda. Ha, hast, hasta olup da iyi olanı seviyorsun, iyi olası kadar seviyorsun diyor. Mesela büyüyüp de küçük olanı seviyorsun diyor.
Tabii canım, doğru.
Herkesin kendine göre sevgisi saygısı ayrı.
Ha.
Hı.
Allah'ım ömürlerini versin. Rabbim acılarını göstermesin. Allah herkese o duyguyu tattırsın.
Hı.
Amin.
Sabah kalktım hemen uyandım. Bizim yanımıza annesi getiriyordu Evren'i.
<laughs>
Vallahi gülleri böyle çiçek açılıyor böyle seviniyor, çırpınıyor. Dedem dedesi de.
O gün sen Avize Gül'deyken yanından geçerken nasıl ne diyeyim senin yanından geçerken.
Yavrum. Ee, yavrum çırpınıyor.
Ya bir de şey ya Hana, o da orada yalnız ya.
Yalnız ya aynen.
Yalnız çocuk
İlgilenen olunca,
He, aynen.
sevgiye, sevgiye ihtiyacı var.
kalabalık olunca.
Annesi o kadar ilgileniyor da o kadar.
Ya tek başına ne olsun?
Hayır Nazlı, büyük, kalabalıkta daha bir güzel oluyor çocuk
He, aynen.
Aynen.
büyütmesi. Senin kızın şimdi tek başına çocuk oralarda.
Tabii.
He.
Bir söyle yani kızı dinlendiriverip hadi kızım ben bakayım da sen bir çarşıyı tokada.
Yok yok. Hı
He, aynen.
Bazen benim kız cuma gün getirir çocuklara. O gün kalır. Anne öğleye kadar uyumuşuz biz bugün der. Hiç kalkmadan der.
hı.
Çocuklar çünkü erken kalkıyorlar.
Tabii canım. Bir de onlar düşecek, şaşacak, karnı acıkacak.
Ha, yiyecek içecek.
Hepsinin ayrı ayrı ilgisi olacak.
He, evet.
Büyük olunca ondan olmuyor mu?
Vallahi herkesin kendine göre çoluğun çocuğun şeysi oluyor.
Onlar da oluyor. He.
Evlendirdiğine de iş bitmiyor Ayşe. Evlendirdiğine hemen iş bitmiyor. Her an gözün orada oluyor, evlatın doluyor.
Öyle Ömer iki güne kadar boğazım acıyor anne dedi.
He.
Evde boğaz pastili falan vardı. Onlardan verdim. İyiydi, öyle şey esiyordu. Dün de yerli malı ettiler. Burnum da kanıyor. Anne boğazım acıyor. Kızım gitme dedim bak. Evde dur. Sağlık ocağına götüren bir şeydi.
He.
Anne yerli malı var. Öğretmenine ben söz verdim. Gideceksin dedi.
Çocuklar da seviyor yerli malına.
Ötebeti hazırladık. Gideceksin dedi. Va saat on bire doğru bir telefon eğer Hümeyra duramıyor. Ne edeceğiz? Gelebilecek mi diyor. Kimine gideyim?
Ne, nasıl gider?
Ne yakın bir yer değil ki.
Kendi köyünde olsa gider alır gelirsin.
Kendi otobüsten de gitmeyecek o tarafa, ters bir yer.
Hmm.
Neden neden dedim, düşünüp duruyordum. Bizim oğlan da aksi gibi geceye gidiyordu. Gündüze döndü, işe gidiyor. Bir de onda var araba. Neden ki deyip duruyordum.
Suzangil de yok mu? Suzan.
Bana da onun adı gal öyle manlı bak işe diyor ya.
He.
Demedim. Desem gidiverdi aslında beraber.
Gider.
Bir da öğretmenin aklına gelmiş. Bizim hamiyet yengeniz Sevda'nın oğlan da hasta olmuş.
Hı.
Aa onlar gelecek dedi bana. Tekrar telefon etmiş.
İyi etmiş.
Ben de dedim eğer yola çıkmadılarsa gelin dedim. Yola da çıktılarsa hocam onlara teslim edin dedim.
Ha.
Zaten akrabayız dedim.
Tabii.
Allah'tan onlar da çıkmamışmış.
İyi.
Gittik gale oradan aldık ikisini bir.
Yazık.
Sen de buradan gittin.
He, beni de bindirdiler götürdüler gale.
İyi etmişsin kızım, iyi.
Oradan gale Hamiyet yenge dedi sağ olsun. Acile enem dedi. İkisini de bir muayene ettiren.
Hı.
Galiba güzel bir de acile götürdük.
İyi etmişsiniz.
İyi oldu. Bir iğne vurdurduk.
Yine olanın olanın şey zarar olmuyor yine de.
Bayağı kayırdım.
Olanın
Tabii tabii
He.
zarar olmuyor. Bir zaman Hafize'ye gittim ben de hamiyetine denk geldi.
olacak.
Aa ondan gittik geldik bayağı Lina yenge falan çok iyi oldu.
Bir de şey, şu kalbin temiz oldu mu Rabbim her işini rast gideriyor biliyor musun?
He, bayağı kayırıyordum. Ya üzülüyordum.
Sen bunun kalbi de temizdir zaten.
Bak kalbin temiz olduğundan Allah bak bazen bayağı hiç ummadığın yerde
Neyle gideyim, neydi? <laughs>
<laughs>
Rabbim sıkıştığın anda.
Hakikaten öyle.
Yetişiyor. Hızır gibi yetişiyor.
Geçen gün tahlilleri aldım babamın saat dördü geldi. Allah'ım adam benim eş arıyorum telefonu kapalı. Yok kavağa gitmiş adam güvende çekmemiş. Halil arıyorsun Halil. Anne ben bir bankadayım bir yarım saatlik işim var bir bekle. Yağmur da böyle yağıyor çiliyor.
He.
E, Nurten Abagil geldiler. Yol tam dikeldiler. Nurten Aba hadi bin bin bin. Nurten Aba dedim sağ ol dedim benim oğlan geliyor dedim. Benim oğlanı binip geldi. Nurten Abagil yürüdü. Benim oğlan ne anne burada dedi sistemler bozulmuş bir saat sürecek.
Ha işte.
Vay Halil ne olacak bekliyorum. Allah-u Teala dek getiriyor bak benim damat geldi. Tırk anne sen ne bekliyorsun burada dedi. Oğlum araba bekliyor. Vay ben göğe mi gidiyorum? Bin ben seni koyayım geçeyim.
İşte bazen.
Allah razı olsun. Vallahi dakikada bindim geldim. Senin kalbin gönlün şuran.
İşte denk geliyor.
Rabbim gönlünde bak niyetini kötülük yoksa Allah işini dek getiriyor.
Ya bizim gelin de Allah var sürüyor gidiyor uşağa da şimdi oralar de, sapa bir yerler.
He.
Olmayacak.
Gider gidemezdi.
Ay, çarşı içi olsa gider mesela Halime Sena'nın okulu o şey çevre yoluna o taraf hastane yoluna yakın oraya falan rahatlıkla gider.
Ha.
Ama Ümeyra'nın sapa bir yer. Dönüyorsun ediyorsun tutuyorsun korktum diyor da.
İyi kızım kapat da bir daha. Evet arkadaşlar Ayşe'nin evine geldik. Bugün biz Ayşe'ye ev kutlamaya geldik. Ayşe'nin kapısından girem. Ayşe'yle Nazlı girdi.
Ama
Maşallah evi de güzel. Şimdi biz bir girdik. Geri ben çıktım. Durun. Şöyle Amerikan mutfak gibi güzel. Mutfak dolapları falan. Allah güle güle kullandırsın. Ee, şöyle nasıl deyin? Kuzine kurmuş. Çok da iyi olmuş. Bakın şöyle mutfak masası da var. Mutfağıyla o da birleşik. Güzel planı. Şöyle Ayşe buraya aldı arkadaşlar komşusundan. Kendi yaptırdı. Onattırdı diyen.
yani yaptırabildiğimiz kadar.
Öyle. Heh. <laughs> Yaptırmışsın yaptırmışsın.
<laughs> Olduğu kadar.
Allah Allah güle güle durdursun kızım.
Amin.
Allah günendirsin. Allah herkesin özencini versin.
Amin.
Burada çocukların odası var şöyle.
Allah isteyene özene dileyene versin.
Amin. Nazlı arkadaşım geldi namazı durdu. Allah kabul etsin arkadaşlar. Sobayı da yakmış buraya sıcacık şömine gibi. Pek severim mutfakta kuzineye ya. Benim maalesef kuzine kuracak yerim yok Ayşe.
Ben çok özeniyordum.
He?
Ben çok özeniyordum.
Allah herkesin özencini versin. Masa da iyi olmuş burada.
Mutfağımda olsun diye.
Burada da kahvaltınızı falan yapıyorsunuz.
Her şeyi burada ediyoruz.
Vallahi çok iyi Ayşe ya. Kutu gibi evin vallahi ne güzel.
Çok iyi olmuş şöyle.
Akşam yemeği, kahvaltı, misafir.
Çocukların odası, şura banyo, şura salon.
He.
Durdukları oda çok güzel olmuş arkadaşlar. Ya.
Planı ustaya, ustalara, emeği geçen herkese.
Heh. Allah razı olsun.
He.
Ayşe'ye yardımcı oldu arkadaşlara.
Oldular canım.
He, zaten arkadaşın desteğiyle oluyor her şey.
Aynen.
Elinin girminden yaptırdı, girdi arkadaşlar. Kiradaydı. Komşusunun evi vardı. Komşusu da satıp uşakta ne verecekmişmiş. Orayı aldı. Onacak yerlerini on arttırdı. Kendi evin olsun. Olduktan sonra bir çivi çakabilirsin en azından. Elin evine bir çivi de çakılmıyor arkadaşlar.
Aynen. Mutfak dolaplarımı çek bakalım.
Mutfak dolaplarına şöyle baktım demeyin.
Bekir'in marifeti.
Bekir'in ellerini kollarını sağlık. Dili abamın bizim akrabamız oluyor aynı zamanda.
Kendi köylümüz.
Evet, kendi köylümüz. Senin ankastre mı da Ayşe sonra mı aldın?
Aldım. Burayı yapınca aldım.
İyi, çok iyi almışsın. Neden? Beyaz aldığın için çok güzel olmuş.
Hmm.
Benim Seda baştan dedi anne siyah alma. Aldım, siyah fetledim.
Bana da hiç siyah alma dediler.
Halil dedim, he, siyah kirleniyormuş dedim.
Kullananlar.
Hiç vallahi bir daha ummadı. Yeter geldi. <laughs> Siyah almayacaksın. Çok güzel senin.
He, öyle dedi.
Hı.
Herkes öyle dedi ya.
Güle güle kullan kızım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Güledim bana bak.
Olur.
Galiba ne yapacak şimdi Adem?
Ayşe çayları koyuyor arkadaşlar.
Ee, sana da vallahi fırsatımız olmadı
Beslenme zamanı.
<laughs> Karnımız acıktı.
ha gelmeye de.
Beslenme zamanı.
Yazık da. Hayır mı?
Burada da soframızı hazırladı Ayşe. Soframız hazır arkadaşlar. Neler yapmış şöyle göster bakalım Nursu.
Bak vallahi bir şey diyemem.
Ellerine kollarına sağlık.
Umman ama vallahi billahi fırsatımız olmadı.
Her şeyler hazırlamış.
İnanır mısın? Vay, gelir miydin ne bileyim ben.
Sarma yapmış, poğaça, katmer. Havuç salatası mı
Vallahi, vallahi
He.
Ayşe'de?
bilsem aklıma gelmedi.
Havuç salatası.
Bir derdim sana gel diye.
Turşular.
Garnitür mü diyorlar, salata mı diyorlar?
Tüh, hiç aklıma gelmedi vallahi
Gar salata mı? Herhalde. He?
Salata.
Umman bak.
He, ellerin kolların sağlık.
Özür,
Arkadaşlar dışarıda arkadaşlar.
özür dilerim vallahi özür dilerim.
Ben şuraya oturan yerimi ayarlayayım koyayım.
Bir daha gittiler galiba, bir daha geldin inşallah ben de yine.
<laughs> Benim de başım ağrıyor da Allah kabul etsin. He.
Neydi onun? Mevlüt, Mevlüt vardı. Mevlüt'e gitti o da.
Benim de başım ağrıyor arkadaşlar. Nazlı arkadaşım okuyor da Allah razı olsun.
Kazaklanmış şey Serpil'in Nazlı'nın vardı da.
Elimi yüzümü yıkadım acık. Ayşe cimcik ebzemzem suyu varmış. Ondan da içtim.
Havaya Kazaklan Serpil.
Allah kabul etsin. Dedim ya başım bir yere çıktı mı benim başım çok ağrıyor.
Bizde he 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 olur.
İkramlarımız hazır. Havize koymuşum. Geldi onda namaz kılıyor, onu bekliyoruz.
He, orada
Neyse gel arkadaşlarımız gelsin. Ondan sonra bir fotoğraf alırız.
He Serpil.
Yani ünlü gel Ayşe gelsin.
He orada içiyor.
<laughs> Nazlı da birinden konuşuyor telefonla.
Hadi bakalım güle güle.
Nazlı kafam ağrıyor. <laughs> Şimdi benim ağrısına geçmez inşallah.
Hepimize geçer hava.
Aa geçmez geçmez, elimi yüzümü yıkadım, dışarı baktım geldim, şöyle baktım mı havayı doğru.
Elime mi alıyor?
He bir okudun mu der Fadime yenge.
Sağlığını beğendin mi?
Ha Fadime yenge sağ gibi dışarı der, yukarı doğru bir bak da der. Elin yüzün su sert der. İyi olur öyle.
Babaş.
Hafize arkadaşım da geldi. Oturduk gari şimdi her şeyimiz hazır ama Serpil yok.
He.
Serpil'in de, misafir, <laughs> Serpil'in de misafiri varmış birazdan dedi.
<laughs>
Gari
İnşallah kahve içir.
yani kahve yetişirse kahve nasip.
<laughs>
Yetişen ikramlardan deyince yetişemedim maalesef. <laughs> Her şey nasip. Kalandan gidenden yer gari.
Bugün de böyle oldu galiba.
Ha, bugün de böyle olsun. Yapacak bir şey yok.
Evet. Şeker alayım mı?
Adam mı?
Evet arkadaşlar. Ayşegül yedik içtik. Hafize komşum Duygu'yu götürdü uşağa taksiyle. Biz yürüdük, iyi oldu. Nazlı arkadaşım da kaldı. Ben geldim çayırlarımıza. Kıymetli takipçilerim. Ağır ağır geliyor. Bizim komşular oturuyorlar. Hatice baba, Zehra yengem, annem, Halime komşum var. Hava da güzel bugün, yazdan bir gün kalmış gibi. Çok güzel hava. Abinin atı niye çıkardı bilmiyorum ben.
Gezdirecektik hani ha, güneş görsün diye.
Daha. Azıcık güneşlesin diye yalım.
Onunla açtım. Oldu mu?
Ha. Bu topçu çocuklar kiminmiş? Hava yaz günü kalmış gibi. Çorapları da çekmişler. Vay benim Selim'im de özeniyor böyle. Çocuklar geliyor. Halil. Gamze'nin oğlan. Çocuklar ne arıyorsunuz buralarda?
Anne cüzdan düşmüş de ver.
He, hadi bakalım, iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar kuzum.
Ne düşmüş? Cüzdan mı düşmüş abi?
He?
Abim dedi.
Bir şeysi düşmüş dedi ya. Anlayamadım. Çocuk dedi geçti ya.
Şunu tuttum. Atı bakacak.
Seymat'tan öyle telefonu yukarı bu gibi. Halil'in atı var orada. Arkadaşlar oturmayın yine de oturmadan geldik. Geçtim hemen mutfağa işin başına. Arkadaşlarım. Bugün ben ne pişiriyorum biliyor musun? Patlıcan közlemesi çıkardım dolaptan. Biberle karışık. Yazdan şöyle koduyduk ya arkadaşlar. Patlıcan közlemesi, biber közlemesi. Domudu bu zobanın kenarını koydum. Şöyle aldım geldim şimdi kıyacağım. Soğanımı kıydım koydum ocağa. Hafize komşum gün arabayla geldi. Nursevim de anne biz açık yürüyüş yapalım dedi. Biz Nazlı, Nursevim yürüdük geldik. İyi oldu. Buradan geldik evin önünde komşular oturuyorlarmış. Birazcık da evin önünde oturduk. Ondan sonra Nursevim kovalayayım dedi geldi. Ha doldurduk. Şimdi yukarı çıktık arkadaşlar.
Siz neler pişiriyorsunuz arkadaşlarım? Bugün neler var menüde? Ne yemeği yaptınız akşama? Biz de habere patlıcan közlemesi. İyi oluyor. Biberle patlıcanı karıştırıyorum. Güzel oluyor böyle kavurması. Salatası da güzel oluyor. Sarımsaklı da güzel oluyor. Yoğurtlu. Her şekilde patlıcanla biberi habere yazdan ayarladığın kodun mu elin geri veriyor arkadaşlar. Yazın birazcık zor oluyor ya hazırlayıp et alması. Kışın da elimizi geri veriyor. Bunlar takipçilerim. Nurseyim geldi hemen açık ütülerimizi koydu. Babasından ağabeyisinin unları yapıverdi. Daha doğrusu ince yaptı girdi içeri. Görünüyor mu? Ha, görünüyor. Evet arkadaşlarım yine akşam oldu. Akşamlar yine oldu. Kara akşamlar denirdi önceden. Soğanımı koydum da soğanım kavrulası dedim bir taraftan diye. Çünkü günler kısa. E, zaten birde gidiyorsun, vadın yerden dörtte kalkıyorsun. Ev gelesi saat dört buçuk oluyor. Kova doldur işte. Biraz odun çıkar derken zaman akıp gidiyor. Kıymetli takipçilerim. Bol soğanla. Soğanımıza da büyük bir soğan kıydım. Azıcık bir yani yumurta çakıvereceğim. Sade yumurta arkadaşlar. Menemen yapacaktım ya. O soğanlı, o soğanlı iyi olmaz. Kıydık şöyle. Soğanımız kavruldu. Şimdi salçamızı ilave edelim. Azıcık salçalı oldu mu yemek güzel oluyor arkadaşlar. Bir taraftan da çayımızı koydum. Vallahi bugün benim adamla oğlan erken çıktılar. İçeride sofra bekliyorlar. Azıcık bekleyebilirsin abi. Dediğim gibi gidilecek yerler var arkadaşlar. Sırayı kara ağır ağır sırayla Havza komşumdan kimi hasta, kiminin ev kutlaması oluyor. Bugün biz Ayşe'ye ev kutlamaya gittik. Ayşe arkadaşının evini aldı arkadaşlar. Yanı başında da tamir yapılacak yerler vardı. Yaptırdı. Çocuk ne etsin? Girdi maşallah güzel. Allah'ım gülendirsin. Güle güle otursun. Allah'ım Rabbim borcunu ödetmeyi nasip etsin inşallah. Allah herkes isteyip bilen herkese. Vallahi benim telefonum bir ağrıyor bir kararıyor. Güneşten oluyor arkadaşlar. İşte domates suyu koydum. Bir de işte sarımsak koyacağım ben bunu da. Azıcık kavrulmasın da.
Şöyle kısık ateşte azıcık kavrulsun arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğim. Bakın patlıcan közlememle biber közlemem ne güzel oldu. Kışın iyi oluyor. Biz seviyoruz arkadaşlar. Şöyle azıcık da. Ne diyorsun kızım? Sen kapat o zaman, oturduğumuz odayı kapat be. Galiba böyle çıktı, kısık ateşte kavrulsun arkadaşlar. Seyran de hani gittik de. Dün mü gittik? He, dün gittik. İki gün duruversin diyor, saram diyorsun. Aldım geldim koydum buraya. Bir iki gün buruşuversin dedi annem. Sarılacak da iki gün beklememiz lazım arkadaşlar.